Arkadaşlar iyi günler. Bu videomuzda kösteğin bedene nasıl bağlanacağını anlatacağız. Şu andaki bu kösteklerimizi daha önceden bağlamıştık. Şimdi bunları ana bedenimize nasıl bağlayacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Kösteklerimizi kenara alıyoruz. Arkadaşlar, bu bizim ana bedenimiz olduğunu varsayıyoruz. Bu elimle tutmuş olduğum yer, bu uç kısım klipsimizin olduğu bölge kabul ediyoruz. Klips diğer adıyla fır döndüğümüzün olduğu bölge kabul ediyoruz. Olta misinasından hemen sonra bağlanan klipsimize bu ana bedenimizi bağlandığını farz ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kancamızı bağlamış olduğumuz kösteği kancamızın yönü klipsimize bakacak şekilde tuttuktan sonra birazcık mesafe aldırıyoruz. Bu şekilde. Kancamızın ağız kısmı klips tarafına bakacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna doğru geliyoruz. Ana bedenimizle kösteğimizin. Burada bir baloncuk oluşturup ikisini beraber bağlayacağız arkadaşlar. Baloncuğumu oluşturuyorum. Evet. Bunda da ben 5 defa düğümü içerisinden geçireceğim. 1. Evet arkadaşlar, misinamız yerine ip kullanınca böyle biraz geç oluyor takıldığı için. 1. 2. 3. 4. 5.
Arkadaşlar, bu yaptığımız baloncuğun içerisinden hem kösteğimizin misinasını hem de ana bedenimizin misinasını beraberce geçirdik arkadaşlar. Daha sonra bu düğümümüzü sıkmadan önce ıslatmakta yarar var arkadaşlar. Çünkü takımın sağlam olmasını istiyorsak düğüm yerini ıslatacağız arkadaşlar bir miktar. Daha sonra sert bir şekilde çekeceğiz. Bu şekilde. Sert bir şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Burada kösteğimizin fazlalığını da keseceğiz arkadaşlar. Birinci kösteğimiz bağlandı. İkinci kösteğimizi de birinci kösteğimizi kurşun tarafına doğru yatırdıktan sonra şu şekilde kurşun tarafına doğru yatırdıktan sonra birinci kösteğimizin bitim yerinden yaklaşık 2-3 parmak sonra, yaklaşık 2-3 parmak sonra ikinci kösteğimizi başlatacağız. Yine bu ikinci kösteğimizde ağız kısmı klips tarafına bakacak arkadaşlar. Bu ağız kısmının klips tarafına bakmasının sebebi de arkadaşlar, klips yukarıda kalacağı için iğnelerimiz kurşun tarafına doğru bakacak. Biz ağzı yukarı doğru baktığından dolayı aşağı doğru döndürünce bedenimizden uzak kalacak arkadaşlar kösteklerimiz. Bu da oltamızı daha sağlıklı bir hale getirecek. Dolaşmamasını sağlayacak. 2-3 parmaklık mesafe sonra kancamızı koyduktan sonra aynı şekilde birinci kösteğimizi yaptığımız gibi bir hem kösteğimizde hem ana bedenimizde bir baloncuk oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, baloncuğumuzu oluşturduk. Hem kösteğimizin hem ana bedenimizin misinasını aradan geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet arkadaşlar, 5 defa geçirdikten sonra ıslatmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Islatıp sert bir şekilde çekiyoruz. Böyle. Sağlamlığından emin oluyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci köstek bağlama işimiz de bitti arkadaşlar. Bu kösteğimizin fazlalığını, ikinci kösteğimizin de fazlalığını kesiyorum. Arkadaşlar ben bu olta bedenini iki köstekli yaptım. Siz dilerseniz köstek sayısını artırıp 3 köstek veya 4 köstekli şekilde de oltayı yapabilirsiniz. Olta bedenimizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arkada kalan kısmı daha önceden bahsetmiş olduğum kurşun bağlama yöntemi, kasa yöntemiyle kurşunumuzu bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bildiğiniz farklı bir yöntemle bağlayabilirsiniz. Üst tarafta klips kısmıydı arkadaşlar. Ona da bir dahaki videomuzda klips ile ilgili bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.